7 mi? Okey.
Bu arada şimdi vurdurabilir misin alayım seni?
Bence şimdi vurdurursun ya.
Aldım seni.
Topladım o zaman.
Köprünün önü var.
Emir oyuna bak. Geri gel, geri gel biraz. Emir oyunda değil galiba şu an. Mele attık.
Allah belasını versin. Bu neymiş?
Aa herkes ona lan.
Aha torna attı herkesi. Koşun koşun. Teleport 1 atla. Teleport 1 yap.
SC basıyoruz. SC basıyoruz.
Parti atlat parti at.
Bas SC bas SC bas SC bas. Teleport 1 yap. 1 1 1 1 atla. Gel soldan koş.
Oğlum onlar nereye atladı lan? Bizim önümüze geçtiler.
Neyse bir şey olmaz.
Koş koş önemli değil. Soldan koş. Toz bas. Soldan gel.
Of. Ananı sikeyim. Kim indirdi lan orayı? Bam.
Yürü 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 koş. Meteor hazır. Yaklaş yaklaş. Kapıyı biz tutalım. Koş çiftle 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 meteor. Vur abi. Bir tane at geri gel geri gel. Dön bir daha dön bir daha. Koş meteor. Yaklaş kapının ağzına gel. Yapış. Hazır. Bekle pot bas. Vur abi solda. Geri gel hemen. Geri gel geri gel geri gel. Ben alacağım.
Böyle çok kötü vuruyor ya 5.
Umut aldım seni. Tufan'ı aldım. 60 açacağız kapıya. Şivanz'ı aldım. Kapıya 60 hazır.
8 aldım.
Vur 60 kapıya. Yan da uzat. Yan vur yan vur yan vur yan vur yan vur yan vur. 45 at. At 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 at. At. Gitme kanka meteor açacağız. Ben aldım iki üstü. Geri gel. Dön meteor şimdi. Yaklaş meteor hazır. Vur sollu. Geri gel. Kaç geri. Kaç kaç kaç. Pot bas pot bas pot bas pot bas. 60 açacağız. Dön 60'a koş koş kapıya hazır. Sollu. Vur abi. Yan uzat yan uzat yan uzat. Neküs çek beni.
User joined your channel.
DS olsa.
Neküs'ü çek Neküs'ü çek. 2 atla 2 atla hemen 2 atla hemen 2 atla hemen 2 atla hemen 2 atla 2 atla sağdan gel.
Vay. Bu arada var ya deli NP kasılıyor ha.
MP kasılıyor da. Gel benimle. FR bas kendine. FR bas gitme. M12 bas. M12 bas. Karşıya koşacağız bak. Koş karşıya koş karşıya. Yürü. Ortadan gel ortadan gel. Tam ortadan koş kanka. Yürü. Yürü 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 gel. Pot bas pot bas pot bas pot bas pot bas pot bas. Kapıya 60 hazır. Vur. Meteor adım atacağız. Bekle gitme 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 gitme. Koş meteor hazır. Vur abi. Vurma bekle. Vur abi. Geri gel geri gel geri gel. Değmiyor mu ileriye lan acaba? Pot bas.
D'ye D.
D de
Bekle bekle bekle.
Oğlum ne oluyor
eksiksin kanka.
Bekle 60 atacağız.
lan?
Bekle. Skill atla.
Aldım.
Geri gel. Mele vuruyor.
Alamadım beni al.
Geri gel geri gel. Sağ mele vuruyor. Umut'u aldım.
8 aldım.
Şivanz'ı aldım. Toplan. Bekle. Koş ortaya. Koş 60'larla. Koş 60 hazır. Enlere yaklaş vur. Ma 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 vur. Pot bas. Geri gel geri gel geri gel. Bekle. Pot bas pot bas pot bas. Meteora koş. Koş meteora. Koş meteora yaklaş. Hazır. Vur abi. Geri gel geri gel bir daha. Geri gel geri gel geri gel geri gel geri gel geri gel. Bekle. 60'a koşuyoruz. Koş 60'a toz basarak koş. Bunları bırak 60 hazır. Kapıya vur abi kapıya. Geri gel geri gel geri gel. Ananı satayım. 2'ye geç 2'ye geç. Hemen 2'ye geç.
Al Kaan beni gel.
Hemen 2'ye geç. Teleportu kaldırmış ya.
Ananı sikeyim ya.
Aman kodum diyor.
Şey o sen SC bastık ya. Bak
Coxper, Tirik.
SC'si.
Lan TB ol diyor ya adam.
SC silelim mi?
SC mi? Undi mi? Hadi.
SC'liyiz, SC'liyiz, SC'liyiz.
SC bastık bastık.
Gelin.
Bence de SC'li oğlum, neden biliyor musun? Seri seri red atarsın kanka.
O zaman DB'ye dönüyorum.
Dön canım hadi.
Toplan toplan, gitme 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 gitme. Dönmene gerek yok kanka, yavaşlatma. Karşıya 60 koş, vur sollu. Sağına da meteor vur.
Beni çekmedin.
Abicim. Açtı teleportu, açtı. 2 atla, 2 atla, 2 atla, 2 2 2 yap, 2 yap hemen, 2 yap. Gel hemen. Koş.
Priest 7'yi aldım ben ya.
Alay 8'de Sub-Zero. Sol ortaya doğru koş.
Çok
Bizim önüne birliğe meteor. Yaklaş. Vur abi. Yan vur, yan vur, yan vur. Yan vur önüne. FR 45 at. At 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 at. 45 at. Sağdan gel, sağdan açıl, sağdan açıl. Sağ ileriye birliği meşlere koş. Sollu 60 hazır. Ortaya vur 60. Geri gelsene hemen. Çık geri, geri çık, geri çık, geri çık, geri çık, geri çık, geri çık. M12 hazır. Çık, basma, bas, basma. Çık, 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 çık. Arkam vuruyor. Kaç. Kaç. Ananı sikeyim. Bire atlasana. Bire geç, bire geç. Bire geç hemen.
Altı yazıyor.
Hemen bire geç. Bir yap, bir yap, bir yap. Soldan gel, soldan gel, soldan gel. RNG'ymiş lan bu. Bak şimdi buraya attı. Koş. Soldan gel. Tam sol dip yap. Tam sol dipten koş.
çift var.
Tamam. Pot bas. Arkam vuruyor.
Kafanda ya.
Öleni alacağım. Öleni alacağım. 2 aldım. Gel yanıma.
6'yı aldım.
2 üstü aldım. Koş kapıya, koş kapıya, koş. S yaptım. Çiftle, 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 çiftle.
Bir tur T.
60. S yaptım. Tamam. Koş 60. Kapıya koş. 60. Vur abi 2 60. 2 60 uzat. Vur 2 60. Vur 2 60. 2 60 vur. Meteora adım at. Adım at hazır. Vur abi. Geri gel, geri gel, geri gel. Geri. Değmiyor bir şey değil mi sana?
Yan da
Değiyor lan aslında.
değiyor diyor da 60'ı
Kanka hate yatırıp vuralım mı?
Sağ orta vuruyor.
70 mesafesini atmış.
Kaç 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 kaç. Sağ orta vurdu.
Parti atladı. Oğlum bir CR yapamayacağız lan sanki.
Bire geç, bire geç, bire geç. Ananı satayım. Parti niye geçtiniz lan?
Parti daha yakın çünkü.
Alacağım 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 alacağım.
Alayım diyorum
Dur dur dur.
Aldım.
Kafana meteor aç hazır. Vur kafana.
Çok güzel yerdeydim lan kanka.
Kuşlar.
Kaçmıştım.
Ben bir parti mage gördüm orada o yüzden.
Bir bire geçin, bire geçin, bire bire bire. Tam
Bire geç, bire geç, bire geç. Alttan al Samet, yanındayım. 4'ü aldım.
Branislav aldım.
Toplan Arda burada. Koş karşıya, köprüden koş. Meteorlarla koş. Hazır. Karşıya vur abi. Vurma, sağlı vur. Çek beni, çek beni, çek beni.
Sil, sil. Pot bas pot.
Var mı çek çek. Bekle. 60'a çık kanka. Koş 60'a. Koş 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 koş. Kalmadı kimse bak koş. Geri gel, kafayı atladı.
Tamam.
Çık staplayarak. Çık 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 staplayarak çık şuradan. Çık şuradan. Staplayarak kaç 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 kaç. Stop atarak kaç. Stapla şu hocayı. Hocayı stapla. Hocayı stapla. Köprüye gel. Stop stop. Köprüyü staplayarak koş. Meteor vur köprüye vur. 60'da vur.
Vur. Aldım ben ölenleri. Geri gelin biraz. Geri gelin, geri gelin, geri gelin, geri gelin, geri gelin. Aldım Samet'i. Ya torna, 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 torna 2'ye geç ya. Torna 2'ye geç, 2'ye geç. Uğraşma, geç 2'ye.
Emir nerede lan?
Telefonda ya. 2'ye geç. Sağdan koş. Toz bas. M12 bassana. M12 bas, M12 bas, M12 bas, M12 bas. Sollu koş meteora koş, yürü. İç içe, iç içe, iç içe, iç içe. Sağ ortaya hazır. Yaklaş. 60 uzatıyor. Sollu tam ortaya 60 vur abi. Yan vur tam ortaya. Tam ortaya yan vur, yan vur, yan vur. Kafanı saplayarak adım at ilerisine. Koş meteora koş. Arkasına koş. Katapultun arkasına meteor. Vur abi. Ma koş. Vur abi.
Sağ vurdum.
Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. Kafanı saplayarak çık.
Oy çok iyisiniz lan.
Stop, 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 stop. Restore sil, restore sil, restore sil. Bir daha koş, koş, koş.
Güzel 10K.
Torna doğru koş, koş torna doğru. Az sağdan açık al, sağdan açık al.
Bir tur iç içe.
Solla ortaya koş. 60 hazır. Vur ortaya önüne. Yan vur sağlı. Sağlı yan vur, sağlı yan vur. Sağ tepe geri gel kafan mele. Kafanı saplayarak çık. Restore sil.
Aldım 4'ü. 4'ü aldım.
50 tane Angel var lan.
Tamam benle kaç alamadım ben çek.
Aldım seni.
6'yı aldım. 1'i alacağım. Alamadım.
Priest aldım. Gel geri doğru gel geri. Bir daha çek. Tufan çek oraya. 8'i aldım 8'i aldım. TP yap yapma. Kaç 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 kaç. Umut kaç oradan.
Kaçamadım ben öldüm. Çok kalabalık kanka bence ki rahat rahat attım.
Gel 2'ye geç. 2'ye geç hemen. Gel 2'ye geç. Gel 2'ye gel. Ananı sikim neye takılıyorum ya.
Kanka erken geçenler beklesin.
Ananı satayım. Kim yap? Ben yaptım. Pardon pardon.
Bence yaptırsana onu. Encir de var. Encir de var burada.
Tamam. Hazır.
Encir ne o?
Encirlerle hazır. Bas kafana encir. Meteor da vur. Ananı sikeyim.
Kalk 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 ölecek kalk ölecek. 70 70 70 evet 70 hazır.
Evet. Encir sayıyor.
Gel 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 gel.
Ekozet Ekozet hazır.
70'e gel aynı yere. Hazır 70 vur kafana. Vur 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 vur.
Vur 60 da sol kaçına vur.
Kaç geri kaç geri. Köprüye doğru kaç. Köprüye doğru kaç. Bir daha atlatacağım. Bekle meteor gelsin.
Şu an yok.
Kanka atlayıp karşına bak. Karşıya alan aç.
Köprünün karşısına ya.
Karşıya.
Şuraya şuraya bak.
Köprü tarafına köprü.
Şuraya şuraya.
Köprüye taraf aynen. Bir ama şu an Nova yok bende.
Şuraya.
Bekle. Toz bas.
Dönüyor da.
M12'de bassanız. M12'de bas. M12'de bas.
Ben de
M12'de bas.
Köprüye Nova açın.
Hazır. Bas. Onu sikim. Vur lan.
Hepsi oturdu biliyor musun?
Tekrar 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 tekrar.
Yo, yo, gel gel gel. Ölmedik ölmedik. Bekle. Bekle sizi tersi çekeceğim. Bekle şimdi. Ölme çağır. Restore sildim.
Alttan alırım.
Ah be.
Geçeyim mi?
Öldüğün yere bakar mısın?
Geçeyim mi?
Kanka ben şeydeyim bak.
Geçeyim mi? Geçeyim mi?
Köprünün arkasında.
Çek Samet çek Samet çek.
burası güzel değil mi?
Dur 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 dur.
Çekti.
Dur. Alttan al buraya gel. Topla. Ma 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 ma. Şimdi gel yap.
Tam bura.
Buraya da bakıyor ki oç.
Kanka hemen atla atla vur götürün.
Hemen atlıyoruz hemen atlıyoruz. Bekle.
Bekle bekle kafana hazır. Hazır mısınız?
Hı hı.
Kafana ben geçiriyorum hazır. Vur.
Hayır bir daha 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 bir daha.
Onu sikeyim. Geri, ırk vurdu, ırka vurdum. Düştü lan geri gelin.
Bir daha bir daha bir daha hazır.
Bekle. Meteor gelince bekle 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 bekle. Alttan alsana. Şuraya alttan al. Şuraya alttan al. Sağ ortaya çevir ekranı.
Lan yerine
Ortaya çevir ekranı. Ortaya çevir. Ortaya 60'a koş. Koş tam ortaya 60 hazır. Vur abi ortaya 60. Yan da uzat ortaya.
Lan nereye lan ben
Yan da vur ortaya. Yan da vur. 45 de at. At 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 at. 45 de at. Meteora koş. Koş meteor ortaya. Geri gel geri gel döneceğiz. Birliğe koş meteor şimdi hazır. Vur abi ortada vur. Ölecekler vur. Uf ırka vurdum.
İlkinde hele var ya iki sayfa adama vurdu.
Bence atlat vur 9471 kanka 87 95 şu an benimki.
Bekle. Meteor gel. Encir doldu mu sizin de?
Evet.
Önce Encir tamam mı? Önce Encir. Önce Encir. Hazır. Bas Encir vur meteor. Bekle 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 bekle.
Vuramadı.
Gidiyorum bekle.
Kalk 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 kalk.
Karşıya nova aç, karşıya nova aç.
Evet.
Bekle.
Oğlum kafana baksana ne karşısı.
Hemen hemen hemen.
Hazır. Vur kafana. Vur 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 vur. Kaç geri kaç geri geri kaç geri kaç geri kaç geri kaç.
Kaçtığım yer çok güzel sanki.
Bekle.
Gözümü kapattım, alıyorum seni, üstten yapalım, alt. Üstten alıyorum, alttan al.
Priest aldım, Priest aldım. Naküst aldım, Naküst aldım.
Kafana
Ortaya
4 aldım.
direkt.
ortaya tam ortaya atmış hazır. Sağlı vur ortaya vur. Ne varsa vur 45 at sola meteor atacaksın. Birliğe doğru meteor atacaksın sola. Koş meteor hazır. Vur abi. Bekle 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 kafana meteor atacağım.
Ulan şunu bir yapabilsek var ya.
Bekle bekle.
Ah be Umut'um be.
Oğlum bir tane
Senin
Bekle hazır kafana meteor vur.
çok iyi lan.
Vuramadınız mı?
Vuramadım ben.
Yok yok. Bu arada bir tane perşemant veriyormuş lan bu görev.
Ben vurdum mu?
evet ya.
60 atıyoruz kafamıza hazır. Vur 60. Karşıya bak. Karşıya doğru bak. O okuşlara doğru meteor uzatacaksınız. Bekle meteor gelince tamam mı? Bekleyin.
Vururduk lan bu arada.
Aldım okçuların oraya, alayım mı?
Bekle. Bekle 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 bekle.
Alayım mı?
Hazır. Samet ölme. Kalk. Hazır. Vur oraya doğru meteor. Onu sikeyim. Vur. Kaç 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 geri kaç kaç.
Sola şimdi, sola şimdi, sola.
Şimdi 60 bak. 60 harcamayın kanka demeden.
Tamam 60 var evet.
Umut alttan al. Umut alttan al. Umut alttan al. Umut alttan al. Alttan al. Alttan al. Alttan al.
Aldım aldım aldım.
Alttan al. Alttan al. Respawn 60 vur buradan. FL 45 uzatın.
Çift de vardı ama.
45 uzat. 45 uzat. Kafanı staff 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 staff. Çek beni çek beni oraya çek çek.
Aldım. Ölmesin.
Ben Z aldım, ben Z aldım.
Samet aldım. Samet aldım. Samet aldım. Naküst aldım. Bekle gitme gitme.
Eşya aldım.
2'yi aldım. Koş ileriye koş ileriye koş ileriye koş.
Çift var. Çift var.
Soldan çık. Sağdan çık. Sağdan. Tamam sağdan çık. Sağdan çık. Sağdan çık. Staplayarak kafanı stapla geç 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 geç. Orospu.
Ya.
Bekle.
Aldım seni.
Samet aldım. Samet aldım. Samet aldım. Tufan aldım. Sağdan ortadan koş. Ortadan koş. Koş ortadan. 62'lere bas koş. Karşı, bak sağdan katapultun içine doğru gel. Katapultun içine doğru gel. Sol tepeye çiftli 60 koş. Şimdi hazır. Okşara vur. Kaç. Mage vuruyor hemen. Kaç mage vuruyor. Kaç pot bas. Çek beni.
Bir.
Alacağım, 6'yı aldım.
7 aldım.
Dön bir daha. Bekle bekle bekle. Bekle. Katapulta kal bekle. Katapulta kal bekle. Bekle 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 bekle. Şunda kal. Katapulta biraz staff at. Staff at. Karşıya 60 okşara koş şimdi 60 hazır. Vur abi. Kaç kaç kaç. Yok. Yemedi. Bekle. Yapabilecek misin Umut?
Bir dakika kanka şu kataputa bir tane vurayım belki bize kadar da yok. Kanka bir şey söyleyeyim mi? CR bitti bu arada. Kendini yorma.
Kafana meteor. Vur kafana meteor.
Çok iyisin.
Tamam.
Bence kanka kendini yorma.
Tamam. Atton esleyelim.
Aynen Esin diğer CR hazırla kendini.
Santa'yı da biraz daha.
Aa evet.
Kardeşim bu diğer şeye hazırlanma işi nasıl oluyor yani, ne yapayım, gecelik falan mı diyeyim, anlamadım.
CR yani yapıyoruz ya şu an eksiğimiz var zaten. Bir şey yapamıyoruz yani şu an. Kendini yormaya gerek yok.
Harbi bizim bu eksiğimiz bitmiyor ya. Adam dışarıdan transfer ettik gene bitmiyor ama abi.
Evet. <laughs> Olur ya, düzelir her şey.
Oğlum Aziz'in bugün arkadaşına sıkmışlar. Öyle <laughs> yazmış.
Kanka amına koyayım.
Bak.
Bu
Aziz'in yazdığını yazıyorum size bak. Biraderim bizim dernekte birine sıkmışlar. Bugün gecik gelirim.
biraderim ha. Her şey biraderim için. Biraderim. Semtim için.
Derin
Semtim semtim.
E zaten Mustafa'nın vardiyası geceye döndü.
Abi. Abi bu Mustafa zaten moruk kanka değil mi?
Umut.
Yazık ya. Mustafa'yı severim iyi de.
Getir parşömeni.
Ben bir sigara içeyim geliyorum.
Ben bugün kaç parşömen kasmışım biliyor musunuz?
Kaç?
Siz kaç?
19.
Aynen.
17.
Ben 29 kasmışım kanka.
Ulan ben verecektim ama sana. Ben verecektim ama sana. Sen malsın herhalde kuzenim. 29 mu kasmışsın?
Kaan.
Evet. Heh.
Kaan.
Nasıl kastın?
Kaan.
Heh. Heh.
Bunların senin götünü siker bana. Bağırma.
Oy oy. <laughs>
Bunların hepsini biriktirelim mi?
Niye?
Yok.
Hepsini komple biriktirip yükseltelim amına.
Hmm.
Yok
Kalkan
5 tane
ya.
düşerse ben satarım yalnız.
bırak.
Ya ne düşüyorsa parayla satın amına. Ne diyorsunuz?
5 tane koydum Umut.
Vallahi gidin satın abi.
Tutup vallahi kanka sütürdüler hep öyle yapıyor yani, ben söyleyeyim size.
Kanka sürüleri sen ne bak, adamlar baksana amına koyayım. Bütün dropları alıyor adamlar, full tam parti çıkıyor. Bak bir şey söyleyeyim mi sana? Sen tam parti çık. Sen o biriktirdiğin diğeri zaten bir günde kasarsın, merak etme.
Ben bu Kürşat'ın daha hiç başardığını görmedim. İlk defa bu DB başaracak herhalde.
Evet evet evet.